Aman beyaz al, ne yapalım?
Hangi? Var işte karabuğday alıyorum ya.
Nerede?
Şeydeki fırından.
Ne? Onu da beğenmedim. Kuru kuru.
Buradan alayım. Bu fırınınkini beğeniyordun.
Beğeniyor muydun?
Evet, eczaneye uğrayacağım. Bir isteğin var mı eczaneden?
Ha, iyi. Eczanede. Yok. Ha?
Tamam.
İlaçlarım var.
Kağıda kalemini bakayım, kağıt kalemin hazırda yok bak.
Vallahi hazırda.
Yok anne, görüyorum.
Bak orada.
Hani? Ha, nerede?
Bak en üstünde.
Ha yok, yalan.
Ne işte?
O öyle olmuyor anne. Açıkta duracak, açıkta.
Açıkta nasıl durmuyor?
Aklına geldiği an yazacaksın.
Açıkta olmuyor.
Oluyor. Bu ne?
Ay Aydın. Bir hani şeker alacak dedim. Hani bir şey alacak dedim.
Çikolata alayım.
Al işte.
Bu akşam alsam olur mu?
Ay bu. Olur yarın.
Şeyden alayım işte.
Aman bu şoktan al be.
Ay anne.
E ne yapalım?
Kahve dünyasından alayım güzel çikolata.
E iyi. Yani çok pahalısından alma, o yuvarlak.
Ha? Çok pahalısı o.
Yok yok. Boş ver o kadar pahalısını.
Kutuda alayım o zaman.
Heh, ucuzunda.
Güzel.
Hani toptan.
Ucuzundan da olmaz. Ayıp duyuyor insanlar.
Aman. Ay kapa. Kapa ne?
Duyuyor ve duydular yani.
Allah kahretsin. Rezil oldum.
E sen diyorsun.
Yani fazla pahalı gidip alma diyorum.